Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, direkt konuya girelim isterseniz. Dün bildiğiniz üzere Kamu Çerçeve Protokolü adına bir toplantı gerçekleştirildi. Ve bu toplantının ardından da yine maalesef özellikle sosyal medyaya bakıyorum. WhatsApp grupları, Telegram gruplarında e, emekçi kardeşlerimiz e, nasıl bir ruh halindelerse e, ortalık birbirine girmiş. Yine öldük, bittik, olmadı, e, zam vermiyorlar vesaire. Ne ararsanız var. Ortada yine bir panik var. Tayin gelmedi diyorlar. E, maaşlarımıza yeterince zam yapılmadı diyorlar. Ya değerli arkadaşlar, bunu siz neye istinaden söylüyorsunuz? Bu nasıl bir paniktir? Emekçi kardeşlerimizi özellikle buradan emekçi kardeşlerimize şunu tavsiye ediyorum. Ya lütfen biraz soğukkanlı olun. Biraz soğukkanlı olun. Sizlerin bu panik hareketleri, panik halleri, e, ortalığı birbirine katmanız birilerinin işine yarıyor. Neden? Diyor ki işçi sağlıklı düşünemiyor. Yani bunu da çok açmak istemiyorum. Demek istediğimi anladınız. Yani istediğimiz gibi işçiyi de alay ederiz diyorlar. Özellikle kimlerden bahsettiğimi anlıyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlar, normal şartlar altında K Ç P süreci başladıktan sonra, yani depremden sonra normal şartlar altında e, Mayıs'ın ortaları gibi K Ç P'nin imzalanabileceğini, e, yani geçmiş K Ç P'lere baktığımız zaman e, tarihin Mayıs ortası gibi olduğunu e, belirtmiştim. Yine bunun yanında şöyle bir ifade kullanmıştım. E, bu yılki K Ç P daha erken bitecek. E, bakın video orada duruyor. Ne demiştim? Arkadaşlar artık bu Nisan'ın başı mı olur, ortası mı olur, sonu mu olur bilmiyorum ama Nisan ayında kamu çerçeve protokolü bağlanacak demiştim. Şimdi, şimdi e, dünkü toplantıda dünkü toplantıda herhangi bir şekilde resmi olarak kamuoyuna bir açıklama yapılmadı. Öyle değil mi? Yani e, kalkıp işte bize şu kadar teklif ettiler, biz bunu kabul etmedik e, vesaire ve da tayini kabul etmediler, e, bununla ilgili uyuşmazlığa düştük gibi bir cümle e, duydunuz mu? Duymadınız. Bakın arkadaşlar, yine bilgi kirliliği var. Bu bilgi kirliliğinden lütfen uzak durun. Şimdi arkadaşlar bu zam oranına e, takılan e, emekçi kardeşlerimiz de var. Bakın şöyle düşünün.
üç yüz otuz üç T L değil mi? üç yüz otuz üç T L brüt yevmiyeniz var. Burada alt taban ücretin beş yüz T L'ye çıkarılması gibi bir teklif var. Öyle değil mi? Bakın birçoğunuz bunu kaçırıyorsunuz. Şimdi üç yüz otuz üç T L beş yüz T L'ye çıkarıldığı zaman ne anlama geliyor bu? yüzde elli zam anlamına geliyor. Öyle değil mi? Şöyle düşünelim. Şu an on bin beş yüz T L maaş aldığınızı e, farz edelim. Bunun yüzde ellisi neye tekabül ediyor? on beş yedi yüz elli gibi değil mi? on beş bin yedi yüz elli gibi. Bu cebe girecek olan sırf alt taban ücretten kaynaklı bir artış. E bunun yanında da e, ilk altı ay zamınız var ve refah payınız var. Öyle değil mi? Hani orada yüzde kırk beş yazılmış, yok efendim yüzde yirmi verirlerse, yüzde on beş verirlerse öldük bittik. Değerli emekçi kardeşlerim. Bakın burada alt taban ücrete öncelikle odaklanın. Bunun hesabını biz yapmıştık. on altı bin ve bir iki tık üstü. Yani on altı on sekiz bin arası net bir şekilde bu ücretler size gelecek. Daha altı olmaz yani. Nedir bu panik? E, kamu çerçeve protokolü. Öyle hemen masaya oturduk, imzaladık, kalktık gibi olmuyor. E, bu da usulen e, dün toplanıldı. Öyle değil mi? Bir açıklama yapılmadı. Bakın ne yapıldı? Normal şartlarda böyle olmaz. beş gün sonraya tekrardan toplantı yapılacak. Yani beş gün. Ve beş gün sonra da işte e, ücret zamları hakkındaki teklifler, yine tayinle alakalı e, görüşler ortaya çıkmış olacak. E, şu an ortada hiçbir şey yok. Siz neyin paniğini, neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bazı arkadaşlar için diyorum, değerli emekçi kardeşlerim, lütfen hepiniz üzerinize alınmayın. Çünkü şöyle ortalığı bulandıran, umutsuzluk aşılayan, yine öldük, bittik, mahvolduk diyen birçok insan var ya. Çok yazık yani. Arkadaşlar bu süreçler soğukkanlı bir şekilde sabırla beklenecek olan süreçlerdir. Takvim dediğimiz gibi işliyor zaten. Nisan ayında kamu çerçeve protokolünün imzalanması adına, imzalanacağı adına e zaten bilgi vermiştik biz.
İmzalanacak. beş Nisan tarihinde, bu tarih önemli. Bu tarihte bazı bilgileri artık kamuoyuna beyan etmek zorunda kalacaklar. Öyle mi? Öyle. Kamu çerçeve protokolünün maddeleri üzerinde işçi tarafının teklifine karşılık işveren tarafı ne gibi bir e, reaksiyon gösterecek? Buna şahit olacağız. Ortada hiçbir şey yok ki şu anda. Usulen bir toplantı yaptılar. Demek ki beş Nisan'ı bekliyoruz. beş Nisan tarihinde kamuoyuna rakamlar, işte diğer özlük haklar, tayin özellikle bununla ilgili bir açıklama yapılacak. Şimdi e, dün Bakan Bey bir televizyon programına e, katılmış. E, ben seyredemedim onu. <clears throat> Bir arkadaşımız bana e, bir e, görüntü atmış kısa bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakan Bey e, tayin vermiyoruz falan gibi bir ifade kullanmamış. Bundan iki üç video önce ben size bir ifade kullanmıştım. Ne demiştim? Arkadaşlar, K Ç P'de bazı maddeler, bazı maddeler demiştim. Yani uygulamaya girmesi seçim sonuna kalabilir demiştim. Öyle değil mi? Ve daha sonra tekrardan bir açıklama yapmıştım. Yani bu konuda açık konuşmamıştım o gün. Demiştim ki arkadaşlar bakın. Taşerondan kadroya geçecek olan önemli bir kesim var. doksan bin kişi. Bununla alakalı bir seçim yatırımı gibi düşünün bunu. K Ç P'deki bu maddeleri, bu maddeyi seçim sonuna bırakabilirler. Yani Bakan Bey'in de bazı konuları çözmek adına seçim sonrasını e, işaret e, etmesi de bundan kaynaklıdır. Neydi bu? Taşerondan kadroya geçecek olan emekçiler adına. Şimdi arkadaşlar, az önce size bahsetmiş olduğum gibi alt taban e, yevmiye çok önemlidir. beş yüz T L olduğu zaman zaten yüzde elli zam almış oluyorsun. Öyle mi? Öyle. Artı bunun ilk altı aylık zam oranı artı refah payını düşünün. Yani kimse umutsuzluğa kapılmasın. Ben sözümün arkasındayım, size diyorum. on altı on sekiz bin bandında net maaşlarınız olacak değerli emekçi kardeşlerim.
Bizim gönlümüz yirmi beş bin lira e, seviyesinde olmasını ister. Çünkü neden? Geçmiş dönemlerde baktığımız zaman eskiye bir kamu işçisi en az asgari ücretin üç katını alıyormuş. Ama geldiğimiz bu noktada da dediğim gibi on altı bin on sekiz bin seviyesine maaşlarınız çıkacak. Bu konuda rahat olun. Tayinle alakalı da yine beş Nisan tarihinde nasıl bir tepki verecekler o maddeye istinaden bunu kamuoyuna paylaşmadıkları sürece hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Tayin ne dedik? Er geç gelecek. Süreç bazen sancılı olabiliyor. Bazen seçimle alakalı sıkıntılar olabiliyor. Fakat bu tayin gelecek. Yani özellikle Sağlık Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar ya işte e, tayin hakkımız Mayıs, Mayıs'ta müracaatlar başlıyor. E, yetişmezse öldük, bittik, mahvolduk. Ya arkadaşlar, her şeyin bir çözümü vardır. Önemli olan o tayinin gelmesi. O tayin geldikten sonra yine kalem elinde olanlar der ki şu şu tarihlerde de yeni tayin açtım der. Nedir bu umutsuzluk? Değerli emekçi kardeşlerim, toparlarsak kamu çerçeve protokolünde süreç normal ilerliyor ki e, bu yıl e, daha erken yapılıyor bildiğiniz üzere. Normalde baktığınız zaman e, Temmuz, Ağustos ayında yapılırdı kamu çerçeve protokolü. Yani ortada herhangi bir sıkıntı yok, herhangi bir sorun yok. Süreç olağandan daha hızlı işliyor, seyrediyor. E, dolayısıyla da e, değerli emekçi kardeşlerimle e, şunu rica ediyorum. Lütfen, lütfen sosyal platformda, WhatsApp gruplarında, Telegram gruplarında bir anda e, modunuzu düşüren, e, gerçek olmayan bilgiler sunan e, bu tiplerden uzak durun. Herkesi de takip etmeyin. Buradan size tavsiye ediyorum. Herkesi takip etmeyin. Güvendiğiniz, inandığınız insanları takip edin. Ee, göreceksiniz ki taşlar yerine oturduğu zaman boşu boşuna bir kaos, bir panik ortamına girmişsiniz. Boşu boşuna moralinizi bozmuşsunuz. Ee, bunlara gerek yok. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.